Kur'an diyor ki deniz avının hepsi size helaldir. Kara canlıların ise kesilmesi gerekir. Akan kan vardır çünkü onun vücudunda. Onu kestiğin zaman akan, sen bir balığı kestiğinde vücudunda akan bir kan yoktur yani. Biraz bunu tefekkür et. Bunun üzerine çok düşündük. Yani bu e, soru yanlış bir soru. Çünkü Kur'an birisinin e, kara canlısı demesine gerek yok. Kara canlısı demesine gerek yok. Denizi helal, tamamını helal kıldığına göre, kara canlısı üzerinde de akan kan haramı olduğuna göre, leş haramı olduğuna göre, bunlar yani deniz canlıları üzerinde böyle bir yasa olmadığına göre tamamı helal işte, bu kadar basit. Yani sen olmayan bir detayı soruyorsun bak. Şey için sor. Kara canlıları için sor. Niye? Çünkü deniz ve kara canlıları var. Deniz için tamamı helal demiş. Hiçbir işte e, ölmeden önce yetişin kesin, leşini yemeyin, kanını yemeyin gibi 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 bir sürü şey söylememiş. Ne diyor? Deniz canlıların tamamı helaldir. Karada ise dört tane haram vardır diyor. Yani hepsini birlikte ele almak gerekir yani. Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Evet, insanlar Kur'an'ı okusa, anlayarak okusa doğrudur. Midye helal mi? Helal tabii ki. Niye helal, haram olsun? Deniz ürünlerinin tamamı helaldir. Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Kanıtı da Maide doksan altı. Hayır, bu akan kan olayı e, benim tefekkürüm güzel abicim. Buna gitmeye gerek yok. Aslında buna gitmek de yanlış. Aslında hata benim. Bunu konuşmamam gerekiyordu. Çünkü Kur'an'ın dışında işte şey yaptığın zaman, daha doğrusu biz kendi aramızda bunu bunun sohbetini, tefekkürünü yapıyoruz. Çünkü teslim olanlar bunun mantığını bilirler. Biz bir ileri safhada tefekkür ediyoruz. Acaba neden diyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Ama buna gerek yok zaten. Çünkü Kur'an deniz ve kara canlıları diye ayırmış. Denizin tamamını helal kılmış. Kara canlılarında ise leşi, ölmüş hayvanı, aynı zamanda o vücutta dolaşan akan kanı haram kılmış. Bu kara canlıları için geçerli. Deniz canlıları için böyle bir şey geçerli değil. Bir kere de benim dediğime cevap ver. Ee, görürsem inşallah. Sorunu değiştir, tekrar sor. Yasaklı kelimeleri kullanıyorsun muhtemelen. Çok ilginç ya. Yani evet, Kur'an'ın yasalarını bu kadar didik didik eden insanlar hadis duyduklarında emredersiniz efendim deyip devam ediyorlar. Bunun nedeni şuradan kaynaklanıyor. Yani bunun nedeni şu. E, Bak mesela şimdi soruyor işte. Ya ne ne? Dur dur soruya bak şimdi. Hem suda hem karada yaşıyorsa. İbrahim Yakar, lütfen kendine şu soruyu sor. Bakara suresinde Rabbimiz bir sığır kesin diyor. Bak. Bir sığır kesin. Nasıl bir sığır? Rabbimiz diyor ki işte alacası olmayan bir düve kesin diyor. Biz bunu tam olarak anlayamadık. Bize daha da detay versin. İşte alacası olmayan, çifte sürülmemiş, işte şu olmamış, bu olmamış. Tekrar diyor ya, biz tam olarak anlayamadık. Biraz daha detay. İşte bu maalesef e, üzülerek söylüyorum ki bu şeytani bir fısıltı bize. Bak çok basit. Deniz ve kara canlıları var. Denizin tamamı helal. Konuyu kapat. Soru soramazsın. Soru soramazsın. Niye? Deniz ürünlerinin tamamı helal diyor sana. Hiçbir akan kandan bahsetmiyor, leşinden bahsetmiyor, ondan bahsetmiyor, bundan bahsetmiyor. Detay vermemiş. Yani Rabbimiz mesela diyor ki işte zina yapanlara, zina yapan kadın erkeğe yüz celde vurun. Bunlar bekar için mi? Evliler için mi? İşte şeytan burada. Bu soruyu sorarsan ve bu sorunun arkasına takılırsan yanlış bir noktaya gideceksin. Maide yüz bir sana diyor ki sorularınız Kur'an ışığında sorulursa size açık olurlar. Kur'an'ın ışığında soru sormak gerekiyor. Rabbimiz deniz canlılarının tamamı helaldir dediğinde konuyu kapatman gerekir. Denizden babam çıksa yerim. Nokta, bitti. Ha, kara canlılarında aynı şeyi söyleyemeyiz. Neden? Çünkü Rabbimizin yasası var. Akan kan, leş, domuzun eti, Tanrı'dan başkasına küfürle adanmış hayvanlar. Anladın mı? <clears throat> Böyle şey olur mu? Tamam. Senin için olmaz. Anlıyorum ben seni. Ama bizim için böyle. Bizler teslim olanlarız. Yani teslim olan Allah'ın yasalarını ancak anlamak için sorgulayabilir ve bunu zorlamaz. Rabbimiz deniz canlıların tamamı helal mi diyor? Bizim için konu kapanmıştır. Bu kadar.